Beyaz El Vakfı olarak biz, toplumun ihtiyaç sahibi her ferdine ulaşarak yardım eli uzatmayı, gönüllere dokunmayı, kişisel ve manevi gelişimlerine katkıda bulunmayı kendine düstur edinmiş bir sivil toplum kuruluşuyuz. Yardım etmek kimi zaman maddi, kimi zaman manevi unsurlarda temayüz eder. Ahlaklı ve erdemli bir nesil yetiştirmek amacıyla kurulan vakfımız, maddi ve manevi anlamda donanımlı, köklerine bağlı, geleceğe umutla bakan gençleri yetiştirmeye gayret ediyor. Bu amaca ulaşabilmek için büyük fedakârlıklarla kurduğumuz Kur'an Eğitim Merkezimiz, ortaokul çağındaki gençlere hitap ediyor. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Bu müjdeye ve şerefe nail olabilmek için temellerini attığımız Kur'an Eğitim Merkezimiz, çocuklarımıza Yüce Kitabımız Kur'an'ı doğru ve güzel okumanın yanı sıra hafız olabilmelerinin yolunu açıyor. Örgün eğitimde ortaokul dönemiyle birlikte yürüttüğümüz hafızlık projemiz 1 yılı temel eğitim, 3 yılı hafızlık eğitimi olmak üzere 4 yıl sürmektedir. Ortaokulun bitmesiyle çocuklarımız hem ilköğretimi hem de hafızlıklarını tamamlamış olmaktadır. Projenin başlangıcında ilkokulu bitiren ve hafız olmak için projeye müracaat eden öğrenciler yaz döneminde 2 aylık bir eğitime tabi tutulurlar. Aralarında hafızlık için temayüz edenler seçilir ve örgün eğitimle birlikte okulda hafızlık proje sınıfı açılır. 5. sınıfta temel eğitim vardır. Burada hafızlık programı, tecvidli Kur'an elifbası, yüzüne okuma, ezber sureler, talim, dua ve müezzinlik eğitimleri verilir. Bu süreçleri tamamlayanlar hafızlığa başlatılır. 6. sınıf hafızlığın merkezidir. Bu yıl okula bir yıl ara verilerek hafızlığa yoğunlaşılır. Bu yılın sonunda günlük 15 sahife ezber hedeflenmektedir. Ezberleme süreci devam ederken temel dini bilgiler, talim, tecvid ve dini musiki eğitimlerimiz devam etmektedir. 6. sınıfta okul derslerine ara veren öğrenciler sınava tabi tutularak derslerinden başarılı olup 7. sınıfa gitmeye hak kazanırlar.
7. sınıfta eğitim başladığında hafızlığın geri kalan kısmının yanı sıra temel dini bilgiler, talim, tecvid ve dini musiki eğitimlerimiz devam etmektedir. 8. sınıfta tüm öğrencilerimiz hafızlıklarını sağlam bir şekilde tamamlamış ve icazet alacak seviyeye gelmiş olurlar. Hafız olma şerefine nail olan öğrencilerimiz aynı zamanda okulda devam eden LGS'ye ciddi ve yoğun bir şekilde hazırlanırlar. İlköğretim sona erdiğinde diplomayı almaya hak kazanan öğrencilerimiz aynı zamanda dinin temel esaslarını öğrenmiş, ahlak ve maneviyatla kuşanmış, yarınlara güvenle bakan, özgüveni yüksek bireyler olarak yetişmiş olurlar. Okullarımızda kaliteli dini eğitim ve Kur'an hizmetleri veren vakfımız, Milli Eğitim Müdürlüklerimiz ve müftülüklerimizle koordineli çalışarak ülkemizin maddi ve manevi kalkınmasına destek olmaktadır. Beyaz El Vakfı. İyilik için edeple kuşanmış gelecek yeni nesillere.